Araçları sorup ya.
Trafikçilerden mi? Trafikçi.
Evet evet, orada da vardı.
Trafikçi biz varız burada.
Orada da var valla.
Şimdi orada var mı?
Yapabilir, sıkıntı yok, herkes tamam.
Ya biz vardık işte, biz yerimizi değiştirdik ya.
Geçelim mi şöyle? Şöyle geçelim mi?
İyi olur he.
Geç abi Volkan.
Öyle arada geçin de daha iyi olur.
Dur. Geç sen. Abi. Dur şimdi kimler var? Herkes tamam bizden. altı kişiyiz. üç altı. Tamam.
Abi benim muayenem bu cuma randevu aldım, yok haberiniz olsun.
Ne?
Göstereyim mi şeyi?
Paşam onu önceden alacaktın bak.
Abi de tam e, yedide bit altıda deprem oldu ya, benim muayenem yedisinde bitti.
Randevu kağıdın nerede? Hani bakayım randevu kağıdı.
Bir daha da gidemedim yani. Bu cumayı aldım, göstereyim hatta bak.
Tamam o zaman gösterirsen.
Göstereceğim ya. Bak eniştemden aldırdım hatta.
Hmm.
Tarihi nerede? Bak.
Ama gitmemişsin ki sen. Ha Mardin. Tamam doğru, tamam tamam.
Cuma'yı aldım.
Tamam tamam sıkıntı yok sende, tamam. Tamam sıkıntı yok sende.
Ehliyet veriyorum. Ruhsat ister misiniz?
Ruhsatı gerek yok. Sürücü belgelerini gösterin yeterli.
Tamam.
Ben de göstereyim.
Hı? Tabii tabii. Sürücü belgelerini gösterin gönderelim.
Aa, benim belgelerimde kaldı.
Ha, olur.
Nasıl? Öyle olmaz ama.
Buyur abi.
O zaman işlem yaparım ben sana.
Kaskımı da çıkartayım mı?
Yok gerek yok kardeşim.
Tamam.
Neyi veriyoruz?
Ehliyet.
Ehliyet yok ha.
Nerede yok diyorsun?
Buldum. <laughs> Varmış.
<laughs>
Volkan nerede?
Paşam buyur. Tamam. Ha buyur baba.
Arkasına bakmıyor. Şeyde yazıyor ya, burada da.
Burada yazıyor oğlum.
Ne mesela? Ben bir plaka
Aa.
Yeni mi öğreniyorsun? <laughs>
Mustafa bir dakika, Mustafa'ya veriyorum. Mustafa şu şeyle Yakup Başık
Hayalim şurayı doldurmak ya.
Paşa hani sen göster, tamam, seninki tamam. Seninki o da tamam, bu da tamam.
Ben gösterdim.
Ben bir göstereyim biraz önce.
Tamam. Tamam. Niye? <laughs>
Ha fark.
Na, Nadir Baran.
Yok ya.
Nereden aldın sen bunu?
<laughs>
Şeyden paylaşmıştım.
Avcılardan almışsın ya ya.
Ha evet evet abi.
Tamam kardeşim, güle güle gidin. Ama dikkat edin ha ya.
Eyvallah abi.
İki teker bak, güvenmeyin ha.
Kolay gelsin abi.
Evet abi, dikkat ediyoruz vallahi. Herkes tamam mı?
Dikkat edin aman ha.
Tamamdır abi.
Ben Muğla'da çok, Allah korusun da.
Sıkıntılı vallahi abi.
Muğla'da da çok kullanıyorum. Mersin'de de çok şeye gittim de kazalara.
Evet, Mersin biraz daha sıkıntı, o daha hızlılar evet.
Mersin he.
Çarptım, nereye koyduğumu bulamıyorum.
Haberiniz olsun.
Herkes tamam mı?
Bir dakika, bir dakika beklesin bir dakika. Ya daha önce muayeneden ceza yemiş, bir şey yok. Paşam.
Biz gidiyoruz abi.
Muayeneden ceza yemiş, bir şey yok, tamam mı?
Yolunuz bahtınız açık olsun.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Herkes hazır mı?
Evet.
Tamam mıyız? Benzin alacak alsın.
Ee, tam ilk defa bir giriyordu dedim. Muayene edeyim.
Sen orada virajdan iyi çıktın ha.
Ha?
Virajdan iyi çıktın.
Hangisini?
Arkasında bayağı böyle gittin. Virajın dışına çıktın.
Ya benim dikkatim dağıldı biraz, biliyor musun?
Evet, orada bayağı çıktın gittin yani. Dedim ne yapayım?
Dikkatim dağıldı, bir mala bağladım, süremiyorum.
Dikkat et. Şekerin falan mı düştü?
Anlamadım ki, uykum geldi birazcık.
İstersen sandalye şu anda hiçbir şey al. Ha?
Şeyde otururken uykum geldi birazcık.
Ha.
Ondan mı oldu acaba? Şey süremiyorum böyle.
Olabilir oğlum, bir kendine gel.
Uyanık süremiyorum.
Vizör açık kal, biraz hava gelsin.
Volkan'a bir şey dediler mi?
Yok Volkan, ben böyle böyle yaptım, bu salak da Volkan Volkan diyor. Herif adamlar onu bilerek saldı gitti o. Onun oradan gitmediklerini görmediklerini mi zannediyor? Ben Volkan'a kaç kaç yaptım. O Volkan'ı affetmezlerdi.
Plakasını şey yaptılar ki.
Aldılar mı?
Ee, arkadaşı almış, sorgulattılar. Şey dedi, duydum. Muayenesinden ceza yemiş, o yüzden kaçmış. Ve onu sorgulattırmışlar hemen yani. Sonra buldu cüzdanda.
İşte bak mesela o dursa mesela
Ne? Tayfun başta dedi benim ehliyetim yanımda değil. O zaman dedi yazacağım. Sonra gitti buldu cüzdanda.
bilerek dedi ya. Mesela Volkan orada dursa ona yazarlardı. Bağlamak zorundalardı. Jandarma affetmiyor.
Ya bir de sorgulatırsa direkt şey oluyor.
Adam affetti işte, gitti kaçtı ya.
Kanka sorgulatmış işte sonra plakadan.
E ne oldu şimdi?
En azından bağlanmadı motoru.
Volkan nerede?
O Starbucks'ta.
Nereye kadar gitti o harbi?
Ha?
O bayağı gitti herhalde.
Şeye gitti, Starbucks'a gitti işte o.
Ha.
Mesela şu an Volkan dursa motoru bağlamak zorundalardı. Ceza yazsın, bırak ceza ile kalsın. Çünkü bağladığı zaman hem çekici parası hem otopark parası hem de motoru yükle bindir oraya kadar git. Oo böyle dolu dolu.
Volkan ee, cezası neydi ki?
Muayenesiz mi?
Ha, muayenesi mi?
Muayenesiz işte. Ama mevzu değil. Bir kere ceza yemiş, ikinci de bağlanıyor. Kamera da açıktaydı.
Ha.
Yayınla.
Şey gruba atarsın.
Kimse.
Ya Discord'da yayın açarsın izlerim. Ben de ekran kaydı alırım. Ondan sonra.